Hocam üç sıfırlık bir Gaziantep galibiyeti deplasmanda.
Evet.
Bir değerlendirmeyi alalım.
Şöyle ilk defa bir e, özellikle maçın ilk devresinde biraz daha geriye gideyim aslında. Yani şimdi özellikle oynadığımız son kupa maçı dahil lig maçta hep on kişi tamamladık. Yani bayağı o bizi yıprattı. Galip geleceğimiz, özellikle öne geçip de galip geleceğimiz maçları kaybettik yani. Özellikle hem Bursa kupa maçı hem de Trabzonspor maçı. Bayağı bir e, şey oldu yani yıkım oldu özellikle Bursaspor maçı. Çünkü hem oyuncunun hem kulübün hem de bizim şeyimiz çok farklıydı, hedefimiz. Biraz onun yıkıntısı Karabük'e yansıdı. E, ondan sonra geldik Trabzon maçı da biraz daha diri oyun ve puan aldık diyelim yani on kişiyle. Galibi de, galibi de kaçırdık, yani galiptik.
Kaybettik aslında. <laughs>
Ondan sonra bu <clears throat> yakaladığımız ivmeyle şeye gittik, e, Antep'e gittik. Antep'te özellikle ilk devre iki tane forvet oynadık. Yani Alex'in maç bu hafta boyunca bir sakatlığı vardı ufak. E, şey hafta boyunca dizinde bir şişliği vardı. Onu sonradan kullanmayı düşündük. Çift forvet oynadık. Biraz ilk devre biraz aksadık. Ama ikinci devre işte Alex'in oyuna girmesi, Mustafa Elkibir'in sağ tarafta takımın beraber oynamayı düşünmesi bize fark getirdi. Ben şöyle söyleyeyim. Usta ayaklar devreye girdiği zaman farklı bir Gençlerbirliği çıkıyor. İyi bir oyundan sonra özellikle ikinci devre. Rakibe de pozisyon vermedik değil, verdik. Bunu, evet verdik yani.
İlk yarı çok var.
Bu bunu şey yapmıyorum yani. Es geçmememiz lazım. Ee, özellikle ben orta sahadaki savunmanın üzerine gelen rakiplerden dolayı diyorum. Biz orayı kesemedik ama Alex'in oyuna girmesiyle orayı kapattık. Güzel ataklar yaptık. Defans arka koşular falan. Çok güzel bir galibiyet aldık. Yani ligin bitimine zaten çok rahattık. Şimdi hedef yedincilik dedim ben maçtan sonra da söyledim. Çünkü e, hakikaten e, yani zaten kulübün yapısına karamsar olmak yakışmıyor Gençlerbirliği Kulübü. Ben yirmi iki puanla geldiğim zaman kötü bir kaos vardı yani. Stanko'nu sakat dediler falan. Biz bunu hiç dikkate almadan çalıştık. Çünkü köklü bir kulüp. Yani temeli sağlam bir kulüp. Ödemeni tam zamanda yapan bir kulüp. Böyle olunca da hem bu bize destek oldu, hem oyuncuların El Kabir'in devreye girmesi, işte oyuncuların beraber oynamayı isteği, kabul isteği. Üst üste sonuçlar alınca da şimdi otuz dokuz puan oldu. Bu otuz dokuz puanın bence kıymetini gibi son beş maçta çok güzel maçlar oynayacağız çünkü.
Evet.
Yani çok güzel maçlar oynayacağız. En azından futbolcunun burada hem kendini oynaması, hem kulübün ee, para kazanması adına, hem transferli oyuncuların kendini gösterme adına çok güzel bir beş maç. Bu beş maçın kıymetini biliyoruz. Güzel, keyifliyiz. Keyfimiz yerinde. Ee, Doğan'ın bir sakatlığı var. Bir tek eksiklerimizden Doğa var. Nizamettin zaten e, çocuk çok talihsiz bir sezon geçiriyor bu sezon. Aslında iyi futbolcu. Ama tüm oyunculardan işte özellikle e, Yani yapması gereken, sahadaki işlemesi gereken oyuncular işlemeye başladı. O beni mutlu ediyor. Özellikle defans bloğunda Sedat'ın, Ahmet'in, Uğur'u yeni oynattık. Ahmet'i bu maçta oynattık. Biraz vasattı ama ilk maçıydı, normal diyebilirim. Onları görme. Bu türlü rotasyonlar devam edecek. Yani şöyle, insanlar belki sonuca bakıyorlar ama yani biz bir süreç yönetiyoruz. Yani bu süre, bu, e, tabii en önemli kısmı bir, bir süreç yönetiyorum ben.
Evet, önemli kısımda o.
Bu süreçte de herkesin biraz anlayışlı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü bazen hata yapıyoruz, bazen kötü oynuyoruz ama düşünün ki devre arasında transfer yapılan bu takımda üç kişi dört kişi top oynuyor yani.
Yok, oyun anlayışı bakımından bir sıkıntı yok hocam.
Hı hı.
Sadece örnek göstereyim, bu hafta Tosic oynamadı. Tosic'in oynamaması nedeni Trabzon'la anlaşmış olması var mı?
Ya bence şöyle, ben şöyle düşünüyorum. Kendisiyle de konuştum. Bunu çok açık yürekle söylüyorum. İnanılmaz profesyonel. Stoper dedik oynadı, sol bek dedik oynadı. Ee, hiçbir şekilde e, yani e, sorun yaratmayan bir oyuncu. Anlaşmasında biz çok şey karşıladık, normal karşıladık. Hatta tebrik ettik. Takım halinde de tebrik ettik. Şimdi şey dedik. E, ben tabii e, gittiğine göre de bu mevkide seneye düşündüğünüz adamları görmeniz gerekiyor. E, ne zaman göreceksiniz yani bunu?
Evet. Evet. Diğer mevkilerde de vardır işte işte hocam. Yavaş yavaş.
E, ya işte onu diyorum yani.
Hakan Aslantaş yoktu örnek gösteriyorum.
Ha, Ahmet oynat.
Ahmet Oğuz vardı.
Tabii Ahmet Oğuz oynattık. Şimdi belki bu çocuk bu günde e, belki ilk maçıydı. Biraz bocaladı ama devam edeceğiz. Yani bu rotasyona devam edeceğim. Biraz onların tabii ki istemesi ve desteği de önemli. Oynama isteği de çok önemli. Böyle bir rotasyonla gittiğimiz sağ bek ve sol bekin oynatmadığı pozisyonda e, yendik, yenmemiz önemliydi bizim.
Evet, bir de farkla geldi.
Tabii farklı yendik. Bunun kıymetini bilip şimdi e, Bülent'ciğim bunun üzerine gitmemiz gerekiyor.
Orta sahada falan da olacak mı rotasyon hocam? Çünkü gidecek adamlar var. Yani siz de biliyorsunuz.
Yani evet, evet.
Gosson'un gelecek sene başkanı pek düşündüğünü düşünmüyorum.
Ya şimdi şöyle işte maçı kaybetme anlamında da yani tüm takımı da değiştiremezsin.
Petrovic'in şeyi var.
Yani biraz da skoru düşünmeniz lazım. Çünkü hedefimiz var. Yedinci de hedef koyduk. Yani en azından birer birer, ikişer ikişer böyle zaman akımı içinde olacağını söyleyebilirim yani. Zaman içinde. E zaten e, oynattı, oynatacağımız çocuklar böyle Çağrı var. Çocuk yani orta sahada oynayacak olan.
Evet.
İrfan'a veriyoruz biliyorsunuz şansı, oynuyor, oynuyor zaten.
İrfan oynuyor.
E Berat var. Önde de iyi oynuyor. Stanko falan şimdi. Yani bir de maç kazanmak da lazım. Yani bu bu da önemli.
Öyle.
Bu da önemli. Yani şimdi hepsini ama en azından zaman zaman da olsa, sonradan da olsa, ilk baştan da olsa ben zaten oynatmaktan keyif alırım yani. Yeter ki onu.
Valla biz de izlemekten keyif alıyoruz.
Ha.
Ben de her röportajda özellikle bu konuyu soruyorum. <laughs> Yani gele- gelecek seneki kadroyu Hakan Aslantaş sizin döneminizdeydi işte.
<laughs> Ama yok yani bu. Hı hı.
Ali Tandoğan anlaştı.
Hı hı.
Hakan Aslantaş monte etti ve Hakan Aslantaş'ı kazandırdı kulüp.
Tabii şimdi de öyle yani. Şimdi de bu şeyden sonra, bu olaydan sonra bu türlü rotasyonları yapmak gerekiyor zaten. Yani kulübün de kendi hoca olarak değil, kendi olarak da karar alması gerekiyor.
Evet.
Yani bir de içerideki oyuncu da anlaşabilirsiniz ya. Belki de e, içerideki belki de Tosic'le de belki de anlaşacaksınız.
Kısmet.
Yani olabilir, o da olabilir ama biz şu anda e, onun gitti gözüyle bakıyoruz ona. Yani anlaştı bakıyoruz.
Biz de öyle bakıyoruz.
Onun için de e, Uğur zaten e, sezon başında Trabzon istedi oyuncuydu.
Orada rotasyonda Halil İbrahim olabilir sadece.
Ama biz dedik siz Uğur'u almayın, Tosic'i alın dedik.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim Bülent'ciğim, çok sağ ol.
Sağ ol.